Evet, bugün Biyoloji Laboratuvarı YouTube'da çekimlerimizden bir tanesini yapıyoruz. Bugün çiçeklerde bitkilerin çiçek yapısıyla ilgili e, görüntüler alacağız. Şu anda bizim balkonumuzda Japon gülümüz var. Japon gülünün çiçek yapısına bakalım. Birkaç tane çiçeğin çiçek yapısına bakacağız. Bitkinin çiçek yapısına. Ee, Japon gülü beş tane çanak yaprak, beş tane de taç yaprak olmak üzere sürekli aynı değişmeden bir yapıya sahip. Bu şekildeki yapısına erkek ve dişi organlara bakıyoruz. Şurada hermafrodit bir çiçek. Şunlar erkek organlar. Polen üretiyorlar. Üst, üstte de dişi organ var. beş tane e, dişicik başı var pistil organda. Bunlar normal e, kapalı olduğu için kendi kendine tozlaşamıyorlar ve çiçekler hemen bir günde dökülüyor. Tohuma dönüşemiyor. Biz şuralardan, erkek organlardan, polen keselerinden polenleri kürdanla alıyoruz ve dişiciğin tepesine ulaştırıyoruz. Daha sonra bunlar aşağıya doğru polen tüplerini indirip şurada ovaryumda döllenme meydana gelecek ve tohuma dönüşecek. Bunun çiçek yapısı bu. Birkaç tane daha çiçeğimiz var. Şurada mesela begonvilimiz var. Bunun çiçek yapısına gelelim. Her bir bitkinin çiçek yapısı farklı. Burada da taç yapraklar oldukça renkli. Onların içinde çiçekler, erkek organlar ve dişi organlar var. Şurada bir tanesini açıyoruz. Şu dişi organ. Şuradan şöyle göstermeye çalışalım. Şöyle açarsak. Evet. Şu dişi organ. Şu, şunlar da erkek organlar. Bunların ucunda polenler oluşuyor. Küçücük çiçeğin içinde bakın. Şu erkek organ, şu da dişi organ. Bunlar birbirlerini dölleyip tohum meydana getiriyor. Bir tanesini kopardık. Bir başka bitkide çiçek yapısı görelim. Menekşelerimiz var. Menekşelerin üzerinde de bakarsak. Evet, burada da bir, iki, üç, dört tane taç yaprak var menekşede. Şunlar polenler. Bakın patladı, bir sürü polen çıkıyor içinden. Şu da dişi organ. Dişi organlar polenlerin üzerine gelmiş. Kendi kendini dölleyebilir bir yapısı var. Evet, bol miktarda polenler dışarıya çıkıyor. Şurada da bakın dişi organ yukarıya doğru gitmiş. Şunlar Sabit sayıda hepsinde dört tane polen kesesi var. dört tane erkek organı var menekşenin, bunlar polenler. Şimdi de orkidedeki çiçek yapısına bakıyoruz. Bitkilerde eşeyli üreme kapsamında orkidenin çok orijinal bir çiçek yapısı var. Şu şekilde sanki çiçek e, erkek dişi organlar buradaymış gibi ama hayır, bunlar tamamen canlılar üzerine çekmek için oluşturulan bir yapı. Şurada bunların doğal ortamlarındaki böceklere muhtemelen benzemiş bu. Oradaki hayvanları kendine cezbedip tozlaşmasını sağlaması için böyle bir yapıya sahip. Bakın normalde şöyle bir hayvan, sanki kelebek, bunlar kanatlarıymış gibi şöyle bir görüntü var. İşte bu doğal ortamda bunları e, kendisine çektikten sonra tozlaştırılmasını sağlamış oluyor. Kendi kendine tozlaşması mümkün değil. Bakın şurası çiçeğin ana merkezi. Şurada polen keseleri var. Erkek organ. Açıyorum. Burada iki tane polen kesesi var. Bunları çıkarıp aşağıda dişiciğin üzerine ulaştırmaya çalışacağız. Şurada şunların ikisi şu şekilde oradan aldık. Polen. Evet, iki tane şurada görebiliyor muyuz? Şunlar polenler. Götürüp burada şu kutu gibi yerin içinde bulunan dişiciğin üzerine bunları ulaştırıyoruz. Bakın ne kadar zor bir iş. Görün, görebiliyor muyuz? Evet, olmadı. Şuradan içeri evet, çiçeğe zarar vermek istemiyoruz. Onun için biraz maşakkatli oluyor. Şuradan dişiciğin bulunduğu burada salgılar var. Bu yapışkan yapılara tutturmaya çalışacağız. Evet, şunlar hop aldık içeriye. Şimdi bakın şurada şöyle şunlar polen. Dişicik de burada. Dişiciğe buradan ulaşması mümkün. Şurada dişiciğin bal özleri var. Bunlara yapıştırdık. Ve bu artık bu çiçek dökülmeyecek. Şuradan şu sap kalınlaşacak. Normalde burası ince bir şekilde belli bir zaman sonra dökülüyor. Burası kalınlaşacak ve burada ovaryum burası döllenme meydana gelip orkide tohumlarımız olacak.